Askerden geldikten sonra denedim dedin. Bir de biraz önce konuş...
Denedim, konuştuk çünkü ya. Telefonla konuştuk.
konuş.
Yanına gittim denedim. Olmayınca olmuyor, ne yapayım abla?
O şahıs diyorsun. Anne hiç demedin mi?
An diyordum.
Demişsindir.
Diyordum da bu son olaylardan sonra artık onu demek de gelmiyor içimden.
Demişsindir. Ne zamana kadar anne dedin?
En son konuştuğumuza kadar işte üç dört ay önce bir hani evlendiğimi duymuş, hastaneye falan gitmiş, ödem ödem hasta geçmiş olsun diye aradım yengemin vesilesiyle.
Tamam. Anne dedin.
Hani dedim bir arayayım geçmiş olsun.
Anne dedin.
Bir kere oğlum kelimesini duymadım. Direkt dedi ki bak direkt dedin ki işte doktora gittik, ilaç yazdı, şunu yaptı. E sen evlenmişsin. Babanın baldızıyla evlenmişsin. Evlendik dedik. Ondan sonra halama bağladın zaten olayı. Onun yanına, onunla niye küstün? O kanser olmuş, şu olmuş, bu olmuş. O günden beridir de konuşmuyorum.
Cemile Hanım, buna söyleyecek sözün var mı?
Bir dört ay oldu herhalde ona da.
Nasıl?
Buna söyleyecek sözün var mı hayatım?
Yok. Hiçbir şey yok. Çok yoruldum ben ya. Vallahi bayağı bir ruhumu yordular yani. Konuşamıyorum, sesim falan da kısıldı zaten. Bilmiyorum yani ne söyleyeceğimi de bilmiyorum ya. Bir insan evladı bu şekilde davranınca ne diyebilir ki yani? Ve denedik diyor ya. Bir kere yani ben ona kötü bir kelimem olmuş mu, bir hareketim olmuş mu? Yani ben anlamıyorum ya.
Bak, kötü kelimen oldu demiyorum.
Hani denedik diyorsun da denediğimde ben nasıl bir yanlış?
Ama güzel kelimen olmadı. Güzel kelimen olmadı bana.
Ha güzelken ne, ne demem bekliyorsun Aykut ya?
Ne bileyim bir...
Herkes duygularını sözlere dökemiyor.
Bir...
Sen benim gözlerime baktığında seni sevdiğimi göremiyorsan ben ne yapabilirim ki?
Bir kere sarıldın mı bana?
Sarıldım tabii.
Nerede sarıldın?
Ay çok ayıp ediyorsun ya.
Allah'ını seversen ya.
Bunu da bari. Ya ben çocuk gibi o dayıngilin evinde yanıma yatırdım. O kadar saçlarını okşadım, konuştum, konuştum ki sabah işe gideceğim halde.
Kaç yaşında oldu bu olay?
Nasıl? Ha sen askerden sonrasını söylüyorsun ya. Çocukken zaten sen beni doğru düzgün göremezsin ki. Ben çalışıyordum. Kendin de biliyorsun. Ben seni bakıcılarda büyüttüm doğru. Ama eğer fırsat bulduğumda geliyordum. Kimseye muhtaç olma, kimseye şey yapma diye. Her şeyin en güzelini, en lüksünü sen yaşadın. Tamam bana da ihtiyacım vardı. Ben çalışmazsam nereden bulacaktık? Ha nereden bulacaktık?
E madem çalışıyordun niye bıraktın diyorum ben de. Bak konu buralara geliyor.
E seni, ya seni de mi taşısaydım, iş yerine mi götürecektim?
altı yaşına kadar baktı ol. altı yaşına kadar baktın ol, tamam mı? Baktın altı yaşına kadar, sonra maddi durumun mu bozuldu?
Son vakit, hayır son vakit dükkanda bile yaşadığımızı hatırlar mısın? Sen bayan kuaförünü hatırlamıyor musun? Hayır o dükkan benim dükkanımdı. Orada yaşadığını bilmiyor musun bakıcıdan aldığımı? Hatırlıyor musun sen? Hatır
Süt annemi.
Seni büyüten.
He, bir onu hatırlıyorum.
Tamam. Peki sen, ben son vakit bakıcıya para verecek durumum olmayınca dükkana her gün sabah dükkana gelip akşama kadar dükkanda yaşadığımızı hatırlıyorsun değil mi?
Vallahi o kadarını hatırlayamıyorum.
Bak. Ki öyle yani. Üç yaşında hatırlıyor. Altı yaşında dükkanda yaşadığımızı yani
Bak ben diyorum ki kö travma diyorum ya.
Travmaları hatırlıyorum diyor.
Bunu ben hani hatırlamak istemiyorum zaten ama bu beynimden çıkmıyor beynimden.
ama yalan işte o da. Sen neyden etkilendiğini bilmiyorum ya.
Allah Allah, kimin yalanı bu?
Mutlaka sana birileri bir şey anlattı, o senin beyninde yer etti.
Kimin yalanı? Kimse bana bir şey anlatmadı.
Ama böyle bir şey olamaz yani.
Ben bana anlatılanları burada konuşsam zaten Farklı bir diyalogta oluruz ya.
Sultan bağlanacak mı? Düzeldi mi? Heh, hazırsa. Cemile Hanım e, üzülüyor, sesi kısıldı.
Dilim damağım kurudu ya.
Biraz rahat bırakalım. Sultan'la konuşacaklarım var. Sultan,
Efendim abla.
Sinan Bey dün konuşmalarında dedi ki, e, Nazar her ne kadar burada Cemile Hanım'ı reddediyoruz. E, ben Sultan ablamla ve Sinan Bey'le aramız düzelsin istiyoruz. Bizim isteğimiz bu dedi.
Evet aşkım söyle.
Biraz önce bunu yine söyledi.
Evet.
Fakat Sinan Bey dün dedi ki ben Aykut'a sahip falan çıkmıyorum. Bana istemediğim bir şeyi yaptı. Nazar gelinlik giyerse oraya gelirim. Oğlumla bacanak olmak istemiyorum. Doğrudur değil mi bunların hepsi? Bak Sinan Bey'in söyledikleri. Eğer onlar böyle bir şey yapmaya kalkarsa burada gelinlik giymesi gereken biri var. Sultan'a gelinliği giydiririm. Orada da düğünü yaparım.
Hep primciler, bir siz
Evet.
Cemile de seyreder dedi.
eksiktiniz.
Aynen öyle.
Hep primciler.
Aynen öyle. Aynen öyle. O gelinliği oraya geleceğim, ben giyeceğim. Onlar beni seyredecekler. Sinan'la beni seyredecekler.
Lan bizden önce çıksaydınız ya kardeşim, sizin hepinizin amacı fenomen olmak, hepinizin amacı televizyona gelip birisi masum rolü oynar, diğeri gelinlik giyer.
Onlar o gelinlikle damat giyemeyecekler. Benim o amacım fenomen olmak değil canım.
Baştan gelseydiniz. Hı hı lan elli yaşına gelmişim be.
Ben
Git, git be
Hayır,
amacım fenomen
git
bir, bir...
olmak değil.
başka yerde gelin giyecekmiş.
Çıkmışsınız oraya bak.
Hayır biz mi ilk defa evleniyoruz, siz mi ilk defa evleniyorsunuz?
altmış yaşına da gelsem yine giyerim.
Ha?
Çiçeğim daha benim burnumda.
Ben de, ben de yirmi yaşında çıtırım, elli tane gelinlik giyerim, hayırdır?
Giy kız, sırayla giy burada.
Tamam beraber giyeriz o zaman gelinim.
Renk renk giy. Renk renk giy.
Aman aman hadi git.
Değiştir değiştir giy.
Gelinim beraber giyeriz.
Aman yok, bir de düğünde karşılaşmayalım bari.
Yok, Türkan Hanım'a söz verdim ben. Çünkü Nazar'ın gelinlikçiye bakıp
Vallahi güzel olur. Sizinle çok güzel olur.
Evet.
e, gelinlikçiye bakıp içinden geçirdiğini ben Nazar'a ne dedim? Sana burada alasını giydiririm dedim. İş oraya kalsın.
Allah razı olsun abla.
Ama Sultan gerçekten burada bu çocuklara, yani burada bu çocuklara e, bir düğün yapmaya kalksak Sinan Bey seni alıp gelip hayır o düğün bizim düğünümüz olmalı der mi ya?
Efendim. Deriz.
Oğlu için,
İkimiz de karar verdik. Onların o düğününün olduğu gün ben de oraya geleceğim. Gelinlik ve damatlık giyeceğiz. Düğün, nikah
oğlu için
Tamam.
tazeleyeceğiz.
cebinizden, oğlu için Sinan'ın cebinden beş kuruş para çıkmamış, bir de burada şeye mi konmaya çalışıyorsunuz?
Nikah. Balayı yapacağız.
Yok gelinlik giyerim. Yavrum dışarıda giyseydin.
Yok yok, o bizimkileri getirecek herhalde. Benim damatlığı getir. Bir de nazara gelinliği getir de giyelim burada.
Peki e, Sultan sen de izle, sen de izle.
Olur olur getiririm. Bir size bir bana.
Sinan Bey bir açıklama yaptı bize. İzleyelim hep beraber, sonra konuşacağız.
Aykut sizin bacanağınız.
İstenmedik bir bacanak. Yani ben oğlumla beraber bacanak kelimesini istemiyorum ya. Bacanak. Mesela ekranda da yazıyor. Baba oğul bacanak deyin. Ben onu sevmediğim için istemiyorum.
Gelinlik giymelerine müsaade eder misin?
Hayır, giyemez. O, o giyemez. O gelinliği giydiği zaman ben İstanbul'dayım demektir. Giyemez. Onlar beni nasıl düşünmediyse ben de onları düşünmüyorum. Yani sonuçta gelinlik melinlik ne gelinliğiymiş yani.
Sultan'ın annesi sizin kayınvalideniz. Ee, kızlarının e, gelinlik giymemesinden dolayı tüm Türkiye'yi ağlattı.
Evet.
Ee, bunu duyduğunuzda ne hissettiniz? Veya siz böyle bir gelinliği gerçekten giydirmek istiyor musunuz eşinize? Ve Nazar e, Aykut'la birlikte damatlığı.
Nazar giyemez. O gelinin nazar giyemez. Ama Cemile de çok üstüne gelirse benim eşimin, ben de Seda Hanım'ı oraya götürürüm eşim, beraber gideriz. Orada da giydiririm. Ben de damatlık giyerim, o da gelinlik giyer. Benim çocuklarım da bunu orada seyrederler beni. Onlar giymeden ben giyerim. Yani bunu da böyle iddialıca konuşuyorum. Ben onu evden attım da ne için attım? Önce ben bekarken, oğlum bekarken ben oğluma hiçbir şey demedim, atmadım. Ama istemediğim bir şey yapınca kovdum evimden.
Peki o evin içerisinde evli değillerdi. Siz mi fark ettiniz bu ilişkiyi?
Hayır, sonradan ağrı. Aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu.
Tepki gösterdi.
Aynen. Hatta ben olmaz da dedim ama beni kimse dinlemedi. Ne Nazar dinledi ne oğlum dinledi. Onun için de karşıyım bu evliliğe yani ben.
Sultan karşımda mı? Sultan'la bir şey konuşacağım. Sultancığım, burada bir nispet mi var?
Efendim?
Burada nispet mi var, nispet?
Yok abla, nispet falan yok. Yok, benim de hayalim vardı. Sinan'dan gerçekten öyle bir hayalimiz vardı. Sizler de vesile olursunuz. Güzel bir şey olur ya.
Herkesin kendi derdi.
O zaman, o zaman şöyle.
Yeni bebeğim de var ne güzel. Allah kısmet ederse onu da kucağıma alacağım.
Aha. E, çifte düğün yapalım. Ne var?
O zaman biz gidelim, siz gelin. Biz gidelim ya, siz konularınızı çözün.
Aykut.
Aynen biz gelir şey takı filan takarız size.
Aykut.
Sizin yapmadığınızı yaparız değil mi?
Ee,
Aykut annem beni duyuyor musun?
Ya ne annesi bu?
heh.
Tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya.
Dinliyorum.
Kardeş geliyor sana kardeş.
Kardeş başımızın üstünde de sen bir o lafları unut.
Sultan.
Hele bir de oğlan olursa babayın sırtı yere gelmez.
Sultan. Ee, eşin Sinan Bey dedi ki az önceki e, V T R'de bize verdiği açıklamada, orada da dedi yazıyor dedi, oğluyla bacanak dedi.
Efendim.
Ama bacanaklar yazmasınlar dedi. Yazın. Bacanaklar. Bacanaksınız. Yani Cemile Hanım gelinlik giyip gelecek, Sinan Bey de damatlık giyip gelecek.
Hı, ben de takı takarım artık. Sıkıntı yok ya benim için ölmüş bir insan gelmiş düğün yapmış bilmem ne hiç.
Yakışır sana, zenginsin sen.
Önemli değil benim için.
Seda abla, ben az önce bir şey gördüm. Cemile Hanım'a gülmek çok yakışıyor. Yani hep gül. Ya gerçekten hani ben e, anne kelimesi geçince hani size karşı yumuşuyorum.
Nazar sen güldür ya beni.
Çünkü hani anne ya, anne anne bulunmaz bir şey. Bu dünyada hani tamam işte bak tamam onu şey yapıyorum.
Ben de annesiz büyüdüm dedim sana. Ben oğlumu en iyi ben anlarım.
Ama e, yine size bak ben gerçekten iyi davranacaktım. Dün de hani sizi gördüm. Şu an söylemek istemiyorum. Bir şey gözüme çarptı. Gerçekten hani çok içim böyle üzüldüm yani. Hani tamam sen de bir annesin ama burada bizi tek delirten şey ilk yayına bağlandığınızdaki iddianız. Yoksa hani ben gerçekten kimseye saygısızlık yapan biri değilim.
Ama o iddia doğru olduğu için Nazar'cığım.
Hani
O yüzden yani işin başlangıcı sana niye karşı olmamla oldu. Yani senin ablan bunun babasıyla evlenmeseydi durum farklı olacaktı. Onu anlatmaya çalıştım ama galiba benim ne bileyim Türkçem yeterli gelmedi zannedersem anlatamadım yani. Benim baştan beri söylüyorum seninle bir sorunum yok. Yok. Keşke diyorum sen başka bir ailenin kızı olsaydın.
benim de seninle bir sorunum yok.
O düğünü ben kendi evimde yapsaydım. Buraya çıkmana gerek yok.
Nazar, biraz önceki sözlerine mi üzüldün?
Sen anlamıyorsun beni.
Evet abla, çünkü o anne yani
Evet.
Seda Hanım, bir tane söz hakkı alabilir miyim Seda Hanım?
annenin kelimesi geçti ya. Anne kelimesi geçti mi ben bitiyorum yani.
Şimdi e, Cemile Hanım dedi ki yine lafının arkasında bak Sultan. Senin ablan olmasaydı işler değişik olacaktı dedi.
Evet.
Seda Hanım.
Bu lafın yine arkasında kadın ama.
Seda Hanım.
Canım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet dinliyoruz.
Ben evlenmeseydim Aykut'la Nazar hiçbir zaman birbirini bir yerde görüp tanışıp evlenemezdi. Bunu kulağına iyi soksun.
Kader bu. Belli olmazdı.
Bir, hala beni ağzına alıp durma. Neye inanıyorsan öyle kal. Anne olsaydın anneliğini bak bütün Türkiye gördü.
<laughs> Ne yapayım ya? Durup durup bana çatıyor Seda Hanım. <laughs> Ne yapayım ya?
Tamam mı? Benim adımı ağzına alma.
Bir kere ismini kullansaydım bu.
Eşimin adını ağzına alma.
Neyse.
Sil.
Herkesin derdi başka,
Tamam abla emrin olur he.
Sen
hala işinde aklı.
Tamam. <laughs> Ne yapayım ya?
duyduğunla yetin, avın, sus, yut, kal.
Sinirlerim boşaldı artık yani. Of.
Kadına sıcak bir çay verin.
Sinirlerin boşandıysa oraya
Resmen sinirim boşaldı.
Sesi kısıldı.
kendini anlatmaya gelmemişsin sen.
Gitti. Strese girince oluyor.
Sen geçmişteki insanları kurcalamaya gelmişsin.
He.
O yüzden sen oradan bence bırak da git.
Olur. Başka emrin varsa söyle.
Ben burada Aykut için duygulanırken sen nasıl duygulanamıyorsun? Sen nasıl kendini tutuyorsun ya?
Program senin ya. Senin emrinle gelip gidiyoruz.
Cemile Hanım şimdi
Efendim.
Program evet benim, benim. Ben varken niye gelmedin oraya da ben gidince oraya geldin?
Sultan Bey
Korktum bacım, korktum o yüzden.
bekle hayatım bekle. Şimdi acaba Cemile Hanım bak bunu başta da söyledim yine söylüyorum ya.
Evet.
Sultan'la sizin aranızı karıştıran Sinan Bey olabilir mi?
Ben de katılıyorum ha.
Sinan Bey karıştırmış.
Ya baş öyle oldu başta.
Şimdi burada
Sonra korkusundan kıvırdı, demedim etmedim falan.
çünkü çok söylediklerinin arkasındasın sen.
Ben yalan konuşmam.
Çünkü bana böyle anlattı ve Sinan anlattı diyorsun.
Geri adımım da yoktur dediğim gibi, ne duyduysam o. Kimseye iftira atmadım bu yaşıma kadar, atmam. Mümkün değil yani.